Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir kahvaltılık hazırlayacağız. Bu tarifimizde patates, sucuk, yumurta, kaşar peyniri, biber ve domates kullanacağız. Patatesleri küp küp doğrayarak tavaya alıyoruz. Patateslerin renkleri dönene kadar kızartıyoruz. Diğer malzemeleri de ince ince doğruyoruz. Doğramış olduğumuz sebzeleri sırasıyla ekliyoruz. Sucuğu da ekleyip 2 dakika daha pişiriyoruz. Son olarak yumurta ve kaşarı ekliyoruz. Biraz da maydanoz serpiştiriyoruz. Kaşarı erimeye bırakıyoruz.
Kahvaltılığımız servise hazır. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.